Bizim ümmet olarak huzurlu, Allah'ın razı olacağı ve dünyamızda sıkıntı olmayacak bir İslam toplumu, İslam ailesi, İslam sülalesi, her nerede isek, İslam şirketi, İslam vakfı, İslam düğünü, İslam cenazesi, İslam camisi, İslam medresesi oluşturabilmek için haset aramızda olmaması lazım. Nasıl virüslü bir kişi bir otobüsü bulunca millet atlıyor kaçıyor otobüsten, yaya yürürüm daha iyi, bu adam nefes alır bizi de bulaşır diye. Haset de böyle bir şey. Üstelik virüsten daha tehlikeli. Maskesi yok, bir şeysi yok bunun. Korunamıyorsun. Sana iftira ediyor hasedinden dolayı. Sana bühtan ediyor, bağırıyor, itiyor, eziyet ediyor, çalıyor, çırpıyor. İşçi patronunu haset ediyor. Gidiyor fabrikadaki bir yere inadına çiziyor. Benim yok onun var diyor. Ya niye çiziyorsun adamın? Arabasını niye çizdin adamın? Ben belediye otobüsüyle gidiyorum, onun arabasına bak diyor. Ya yani senden mi çaldı bu arabayı bu? Haset, haset. Hasetçi tıpkı hastalık gibi, tıpkı düşman orduları gibi helak eden bir güçtür. Ama hasetçi hiçbir zaman sadece karşısındakini helak edemez. Kendini de helak eder. Uyumuyor çünkü. Ya niye uyumuyorsun? Uyusana. Onların arabasını görmüyor mu? Kapımızın önüne koydular diyor. Ya boş ver arabayı, sabahleyin yakarsın, uyu işte. Yok, o araba oradayken uyuyamaz ki. Hanımınla otur, kahvaltı yapın ya. Adamların diktiği binayı görmüyor musun ya? Ya senin kafanın üstüne mi diktiler binayı? Uyu işte. Uyuyamaz ki. Akrep gibi canı sıkılınca kendisini de sokuyor. Bu kontrol edilebilir bir hastalıktır. Çocuk yetiştirirken anne baba çocuğa hedef olarak Allah'ın cemalini, cennette ırmaklarını göstermediği sürece, komşunun tavuğunu kaz gösterdiğin sürece, çocuğun zaten bünyesinde var olan haset genlerini büyütüp durursun sen.